Anneanne, çok kötü bir rüya gördüm.
Hayırdır inşallah kızım. Ben de.
Ben de. Ben de.
Ay!
Zeki kaçsak mı ne dersin?
Bizi yakalarlar. Onları kızdırmış oluruz. Bizi öldürürler. Kendi istekleriyle bırakacakları zamana kadar beklememiz lazım.
<laughs> Merhaba. Biz dostuz dost. Ne? Bana ha? Otur bakayım otur.
Taze simitleri var.
Ulan nasıl bir şoförsün lan sen? Nasıl araba kullanmak lan bu ha?
Simit var. Geçmezse para yok.
Ehliyeti maşallah mı?
Soğuk sudan isteyen.
Bitti işte. Asfaltta yumurta pişirip çektik. Şoför kavgalarını çektik. Bir bebeğin doğumunu çektik. Hepsi bitti. Hepsi sıradan işler. Ulan bir gerçek haber patlatamadık gitti be.
Kısmet be abi. Yok işte, ne yapalım.
Abi.
Lazım değil kardeşim. Ok da lazım değil, yay da. Yaylan abicim hadi.
3 kadın, 2 erkek, bir bebek.
O da lazım değil. Hı? Sen ne diyorsun bakayım?
Oraya gitti onlar.
Kim? Kimler? Nereye?
Gelmez onlar. Kalacaklar orada.
Kaybolan insanlar mı var yani?
Onlar gitti.
Nereye gittiler? Ne tarafa? Geçit.
Allah Allah. Nereye gitti bu adam?
Ha, alo. Bir kayıp duyumu var. Teyit edecektim. İki erkek, üç kadın, bir bebek. Evet evet, aile olabilir. Var mı? 2 gün önce ha? Tamam. İçimden bir ses meşhur olacaksınız diyor. Yürü.
Hayda! Ulan gene mi seyyek be? 10 senelik seyyeki bir oyunda attım be. Sen de amma ballıymışsın ha. Acemi şansı bu kadar olur birader. Denize girsen balık kaçacak şeyine yani.
Sabri! Sabri!
Tamam tamam be tamam. Heh, buyurun Mars oldum gene işte. Tamam tamam yendin yendin de bir de madara etme bari.
İyi kötü alıştık vallahi bunlara da.
Alıştık alışmasına da insanın evi gibi de olmuyor vallahi.
Geldiğimiz yere dönmenin yolunu bulmamız lazım. Merhaba.
Ah, bak görüyor musun? Burada ateş yakılmış.
Buradalarmış. Demek ki çok yakındayız. Ha?
Oğlum bu ne lan? Baksana maymunlarla yaşıyor bunlar. Düpedüz maymun olmuşlar. Yazık lan.
Ya sen nasıl bir adamsın ya? Karşımızda yılın haberi duruyor, sen yazıklanıyorsun. Gevezelik edeceğine aç şu kamerayı da kaydetmeye başla oğlum.
Bak şimdi daldır çıkar olmaz. Güzel çitileyeceksin. Şimdi sağ elini sol elini bak bak gördün mü?
Maymun ailesi için sıradan bir gün başladı.
Şimdi
Ailenin kadınları dere kenarında çamaşır yıkarken bebekler eğlence peşinde koşuyor.
Benim rahmetli de senin gibiydi. Bitlenip dururdu böyle. Yokluk zamanlarıydı tabii. Seferberlik vardı. Sabun yok, su yok.
Maymun ailesi için en önemli şeylerden biri ise temizlik. Ailenin en büyük ferdi ailenin temizliğinin kontrolünden sorumlu. Oo, ailenin babası biraz sinirli. Azgınlık dönemlerinde muz yiyerek ve çığlıklar atarak eşini yanına çağırıyor. Senede yalnızca 2 kere bu dönemi yaşama şansına sahip olduğu sanılıyor.
Sen çitasın, ben de afet. Sen çitasın, ben de afet.
Maymun ailesinde türün devamını belirleyen her zaman dişilerdir. Dişi maymun çocuk sahibi olacağı erkeği seçiyor.
Kız kırarım bacaklarını ha.
Burası Akdeniz. Burası Marmara. Burası da Karadeniz. Anladınız değil mi? Bakın
Maymun ailesi için eğitim daima çok önemli ve bu görev her zaman ailenin en büyük oğluna ait.
coğrafya çok önemli. O yüzden bu dersi sakın unutmayın.
Püh, kaset bitti be abi.
Ah be, çok iyi gidiyorduk ya.
Şimdi ne yapacağız peki?
Dönelim artık.
İyi de nasıl? Yolumuzu nasıl bulacağız peki? Onu.
Kayboldu siz. Ben götürecek buradan sizi. Ancak var bir şart.
Neymiş o şart?
Siz kimseye anlatmayacak burada ne gördüğü.
Ha tamam, anlatmayız.
Gidelim.
Kayıp aile? Onlar ne olacak?
Onlar kalacak burada. Çünkü onlar burada mutlu. Siz verdiği bana bir söz, unutmak yok sakın.
Ayıpsın ya, tabii ki. Bakalım çekiyor mu?
Ne yapıyorsun abi?
Çekiyor, çekiyor.
Abi ne yapıyorsun?
Polisi arıyorum. Haberi yakalamışım, fiyonkunu atmayacak mıyım yani? Gorillerin elinde esir olan insanların kurtarılması sahnesi olmadan haber tamam olur mu oğlum?
Vallahi çok adisin abi.
Eyvallah, o senin adiliğin. Merhaba komiserim. Bir ihbarım olacaktı. Hani kayıp olan bir aile vardı ya komiserim. Onları buldum. Evet, bir bilgi vereceğim konuyla ilgili. Şimdi bulunduğumuz yeri tarif ediyorum komiserim. Medeniyetin beşiği diye bilinen İstanbul'da, henüz rant girmemiş ormanlarda belki de yüzyıllardır yaşayan yarı maymun bir ailenin olacağı kimin aklına gelirdi? Ama biz bulduk, görüntüledik ve polise haber verip kurtarılmalarını sağladık. Evet sayın seyirciler, solda görmüş olduğunuz dürdane ailenin en büyüğü.
Maymun teyze, kapsana, hadi kap.
Tuzlu fıstık olmadan içilir mi bu eşeğin oğlu? Bunu atıyorsan fıstık da at.
Adını öğrenmiş, sorulduğunda Sabri diyebilen ve soyadı olarak fırıldağı kullanan bir tanesinin, bakın işte şurada, ancak bir insanda görülebilecek üstün yetenekleri var.
Sabri, Sabri Fenerbahçe Gençler Birliği alt mı üst mü?
Ulan senin altını da üstünü de gelmişini de geçmişini de.
İnanılmaz ama gerçek sayın seyirciler. Peki onca özelliğe sahip bu ailenin sizce suçu ne? Neden normal hayata bırakılmak yerine kafese tıkıldılar? Çünkü sayın seyirciler, bilim adamları, zoologlar, antropologlar, belediye zabıtası ve belediyenin parklardan sorumlu müdüründen oluşan bir heyet salı verilmeleri için erken olduğunu söylüyor. Salı verilmeleri ancak bu kafeste geçirecekleri uyum sürecinin ardından mümkün olacak.
Kafesler kırılsın, fırıldaklar salınsın. Kafesler kırılsın, fırıldaklar salınsın.
Bir grup hayvansever bu durumu protesto ediyor.
Şimdi hepinizin saatlerdir merakla beklediği VTR'mizi yayınlıyoruz. Fırıldak ailesi orangutanların esaretinden nasıl kurtuldu? İşte operasyona ait görüntüler. Bütün önlemleri alan görevliler hazır olmalarına rağmen orangutanlara yaklaşırken endişeliydi. Fakat beklenmedik bir şey oldu. Orangutanlar özel güvenlik kıyafeti giymiş kendilerine sokulan görevlileri yakın akrabaları olan goriller sandı. Ve gorillere, yani görevlilere karşı hiçbir şey yapmadılar. Ta ki görevliler fırıldakları almaya kalkışana kadar. Orangutanlar fırıldakları vermek istemedi. Maalesef karşılaştıkları direniş görevlilere biber gazı kullanmaktan başka çare bırakmadı.
Alın şunları ekip arabasına, toparlayın hadi çabuk, alın alın.
İşte olayları bütün ayrıntılarıyla gördünüz sayın seyirciler. Yüzyılın olayına tanık oldunuz. Yeniden görüşene dek sağlıcakla kal Türkiye.
Dizinin tekrarı da bitmiştir artık. Hay Allah. O vahşi adam tecavüz etmiştir zavallı kadıncağıza. Yazık. Çok yazık.